Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ilk kez gelenler için ben Merve. Hoş geldiniz. Bugün sizlere son bebek alışverişi videomu çekeceğim artık. Aslında bu videoyu çekmek çok da aklımda yoktu. Şu an otuz altıncı haftamdayım. Yani daha doğrusu otuz altı bitti. otuz yedinin içerisindeyim. <sighs> Ama çok fazla boş vaktim var. Çok canım <laughs> sıkılıyor. Evde pek fazla iş yapamaz oldum artık. Çok fazla dışarıya da çıkamıyorum. O yüzden bu videoyu da son olarak sizlerle paylaşmak istedim. Artık doğumdan önce bebekle ilgili son video olur <laughs> sanırım. E, aldıklarımı sizlerle paylaşmak istedim. Bu alışverişin çoğunu Ebebek'ten yaptık. Ebebek'ten aldıklarımı da göstereceğim. Onun dışında da birkaç parça farklı ürün var. Hediye ürünlerim var. Onları da göstereceğim. Umarım severek izlersiniz. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdi videomuza başlayalım. Ebebek'ten aldığım ürünlerle başlayayım. Ebebek'ten şöyle bir bebek gaz giderici kemer aldım. Bunların hepsini bu arada çok çok araştırarak ve gerekli gereksiz, yani gereksiz gördüğüm hiçbir şey almadım. Hep gerekli gördüklerimi almaya çalıştım. Şöyle bir kemer var. Bu buradan cırt cırtlı bebeğinizin karnına yerleştirdikten sonra bu şekilde bağlıyorsunuz. Şurasında küçük bir kesesi var. Buradan kiraz çekirdekli bir şöyle bir şey çıkıyor. Bunu fırında ya da mikrodalgada ısıttıktan sonra bunun içine yerleştiriyorsunuz ve bebeğinizi karnına koyuyorsunuz. Gaz problemini minimuma indirmek için, huzurla uyuması için gerekli bir şey. Bence yani ben işe yarayacağını düşünerek aldım açıkçası. Umarım faydasını görürüz. Bunların bu arada fiyatlarını şu an tam net olarak hatırlamıyorum ama aşağıya link olarak bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle bir bebek temizleme pamuğu aldım. Bunu bu şekilde altılı olarak satın aldım. Bu sanırım otuz sekiz T L'ydi. Bu şekilde altılı olarak otuz sekiz T L'ydi. Her birinin içinde altmış adet var. Bunları bebek ilk doğduğunda ıslak mendil kullanmak yerine e, saf suyu ılık hale getirerek pamukla temizlemek öneriliyor. O yüzden onun için kullanmak için aldım. Belki bir paketini de hatta hastane çantama ekleyebilirim. Belki orada da lazım olur diye ama hastane çantasına yani bir gün olacağı için sadece şey de koydum. Islak mendil de koydum. Belki de bunu hiç eklemem, uğraşmam onunla. Şöyle bir göğüs pedi aldım. Bu da Baby Me markasınınkini tercih ettim ben. Lansinoh'unki falan da çok öneriliyor ama en uygun fiyatlısı buydu. Çok fazla hani yani göğüs pedi olarak ne kadar farklı olabilir? Hepsi pamuk sonuçta. O yüzden çok farklı olacağını düşünmüyorum. Bunda da kaymayı önleyen sabitleyici bantlar varmış kenarında. Yumuşak iç vatka, tamamen emici selüloz dolgusu. Ee, güvenilir koruma sağlayan nefes alan dış vatka diyor. Jel içermez. Bunun jelli olanları da vardı ama biz orada alırken e, birkaç kişiye danıştık. <laughs> Daha tecrübeli insanlar vardı etrafımızda. Onlar da bunu kullandıklarını ve memnun olduklarını söyledi. Ben de bundan aldım. İnternetten de çok araştırdım bunları. Herkes memnun bu üründen de.
Emzirme yastığımız var. Bu emzirme yastığını geçenlerde e, emzirme haftasında emzirme ürünleri indirime girmişti. O zaman satın aldık. Bunu da elli T L'ye aldım. Şu, normalde altmış T L sanırım fiyatı. Ben e, iki deseni vardı ebebekte. Ben kuzulu olanı tercih ettim. Bir de mavili böyle yıldızlı falan olanı vardı. Bunu daha çok beğendim. Bunu aldım. Emzirme yastıklarında şöyle bir durum var. Bazılarının dolguları çok çok az oluyor ve yani hem bebek için rahat kullanım sağlamıyor hem de çok bir işe yaramayacağını düşünüyorum öyle olduğunda. Böyle olması, daha dolgulu olmasını istemiştim. O yüzden bu şekilde aldım. Daha sonra da bunları bebek iki aylıkken minderi yatar pozisyonda desteklemeniz reflü riskini azaltır diyor. üç aylık ve üzeri dönemlerde karın üzerine yatırarak egzersiz yapmasını sağlar. Üst gövde kaslarının gelişimine yardımcı olur. altı aydan itibaren de oturma minderi olarak bebeği böyle orta kısmına oturtarak kullanabiliyorsunuz. Şurada zaten gösteriyor bunları da. Bu şekilde bir tane de emzirme yastığı aldık. Yine ebebekten şöyle bir uyku tulumu aldık. Pardon, uyku tulumu değil, kundak. Bu kundaklar normalde bebeği kendimiz kundaklıyoruz ama bunun böyle fermuarlı, pratik olduğu için bir tane bundan almayı tercih ettim. Şurasında bir fermuar var. Bu şekilde açıp bebeği, şurada bir çıt çıtı var. Bebeği içine yerleştirdikten sonra bunları kapatıp rahatça uyumasını sağlıyorsunuz. Kundakta bebekler ilk doğduklarında ellerini çok fazla hareket ettirdikleri için çok uyanıyorlarmış. Bu yüzden ellerin, yani ellerinin sabit durması, ayaklarının rahat olması gerekiyormuş uzun süreli uyuyabilmeleri için. Bir tane şöyle bir kundak aldık dediğim gibi. Şöyle tırnak makası ve tarak seti yaptım. Bunların set olanları da vardı ama set içerisindekiler çok fazla yorumları iyi değildi. Tırnak makası bu şekilde değildi. O yüzden bunları ayrı ayrı almayı tercih ettim. Sadece setin avantajı çantalı olması ama bunlara da ben bir şey uydururum elbet yani. Bunları içine koyacak bir şey. Bu şekilde bunları da Baby Plus markasınınkileri tercih ettim. Chicco'nun falan da vardı ama çok çok pahalı ve tarağın çok kullanılacak bir ürün olmadığını düşünüyorum. Daha çok kullanacağım ürünlere zaten daha kaliteli aldım. Birazdan gösteririm hatta onları da. Bunların yani çok sık kullanılacak bir şeyler olmadığı için çok da para vermenin lüzumsuz buldum açıkçası. Şöyle bir bunları da yeni aldım. Leke çıkarıcı sprey aldım. Bundan çok çok memnun herkes. İşte bebek üstüne bir şey döktüğünde, kustuğunda, bezi taştığında falan lekeleri çıkarmada gerçekten işe yarıyormuş.
iki üç dakika beklettikten sonra makinede veya elde yıkayın diyor. Yoğun lekeler için makinenizin deterjan gözüne makine su aldıktan sonra bir çay bardağı ekleyebilirsiniz diyor. yüzde yüz doğal özlüdür yazıyor. Bunların içeriklerine dikkat ettim. Önerilen bir ürün olduğu için ve işe de yaradığını söyledikleri için bundan aldım. Bunun böyle deterjan şişesi olanı da vardı ama püskürtmeli daha pratik olur diye düşünerek bu şekilde tercih ettim. Bu da yine Baby Me markasının. Bir de Baby Me markasının emzik ve biberon temizleyicisini aldım. Kaynattım aslında biberonları ve emzikleri ama bunlar böyle süt kalıntılarını çok daha iyi temizliyormuş. O yüzden bu şekilde bir temizleyici aldım. Memnun kalırsak yine bunu kullanmaya devam ederim. <sighs> Ay yoruldum. Bir tane şöyle bebek pamuğu aldık. Bunu da yani çok sık kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü kulak çubuğu çok da yani büyüklerde bile zararlıyken bebeğe de çok fazla zarar vermek istemem ama kulağının belki dış kısmını falan temizlemek için belki lazım olabilir diye ya da ağzında bir sıkıntı olduğunda falan kullanılabilir. Pamukçuklarla ilgili falan diye. O yüzden böyle bir bir tane aldık yani. Son olarak da bunu da en son gittiğimde aldım. Vitamams diye bir emzirme, emziren anne içeceği. Bu muz, elma ve çilekli olanı. Bunu da hastane çantasına koymak için aldım. Normalde daha çok bitki çayı, rezene, kimyon çayı gibi çayları içmeyi planlıyorum ama bu hani orada pratik olması açısından, sütün daha fazla gelmesi açısından işe yarayabileceğini düşündüğüm için bir tane alıp çantaya, hastane çantasına koymak istedim. Bakalım. Bunun da yorumları çok iyiydi bu arada. Bunun bir de portakal, elma falan öyle bir olanı vardı. Bir de bu vardı. Ben bunu tercih ettim. Tadı daha güzeldir diye düşündüm ama inşallah <laughs> güzeldir, bilmiyorum. Ve çok hızlı, yani süt artışını çok hızlı etki gösteriyormuş. O yüzden aldım. Bu da bunlar ebebekten aldıklarımdı. Şimdi de devamına geçeyim. Ben Mustela'nın şampuan, vücut yağı, bebe yağı ve pişik kremi, pişik önleyici kremini satın aldım. Mesela bunlara daha fazla para verip daha güzel, kaliteli bir ürün almayı tercih ettim. Dalin falan da kullanabilirdik ya da başka markalar ama bunlar yeni doğanda çok daha iyi. Şu avokado özlü sanırım. Bunlar yeni doğanda çok daha e, nasıl desem, mesela e, diğer şampuanlar kullanıldığında bebeğin saçında konak oluşumu olabiliyormuş. Ama bunda pek fazla öyle bir soruna karşılaşılmadığını söylüyorlar. O yüzden bunları tercih ettim. Bir, bir tık daha kaliteli olmasına özen gösterdim. E, Mustela'nın pişik kremi de yine pişik önlemede çok çok etkili olduğunu söylüyor herkes. O yüzden bunu aldım ve bir de bu da bebe yağı, işte duştan sonra falan masaj yapmak için bunları aldım. Ateş ölçer aldık. Biz şu markayı tercih ettik. Bunları e, hepsi buradan almış olmamız gerekiyor. Ateş ölçer ve ay, Ateş ölçer ve oda termometresi. Ateş ölçerler aslında seksen liraya kadar düşenleri vardı ama e, eşim biraz araştırdıktan sonra bunun daha iyi olduğunu düşünerek bunu tercih etti. Bunların da yine bulursam linklerini aşağıya bırakırım. Bu da şu şekilde. Zaten artık pandemi döneminde herkes öğrendi <laughs> bunları. Aslında kulaktan ölçerler ya da bu şekilde olmasını istiyordum. Bir tane normal ateş ölçerimiz de var bizim eski usul. Bir tane de bundan almayı tercih ettik. Bununla bazı şeyleri mesela sütün, süt kaynattığınız sütün ısısını, yoğurt mayalayacaksanız mayanın ısısını ya da banyo suyunun ısısını da bununla ölçebiliyorsunuz temassız bir şekilde. Bir de dediğim gibi bu oda nem ve ısı ölçerini aldık. Bebeklerin yattıkları odanın sıcaklığı çok çok önemli aslında. Çünkü bütün hastalıklar e, o yüzden olabiliyormuş. Bunu da şöyle çıkaramadım. Göstereyim. Şu şekilde çalıştırdık hatta. Biz buzdolabında duruyor şu an. Eğer e, sıcaklık ve nem uygun değilse şurada mutsuz surat oluyor. Uygunsa gülen <laughs> surat oluyor. E, odanın bir tane de nem oda nemlendiricisi almıştım, hatırlarsınız belki. Bir iki önceki videolarımda tanıtımını yapmıştım. Kışın da işte bunda nemini yetersiz gördüğümüz durumlarda onu çalıştırarak odanın ısı nem e, dengesini sağlamak için kullanacağız inşallah. Bu da dediğim gibi bebek odasında. Bunu isterseniz şurada ayağı var. Şöyle ayaklı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz metal bir yüzeye mıknatısı var. Mıknatısla tutturarak kullanabiliyorsunuz. Bu da gayet kullanışlı bir ürün. Bunu da yine birçok markaya baktık ama bunun fiyatı fiyat performans olarak en iyisi buydu. O yüzden bunu almayı tercih ettik. Son olarak benim aldıklarım arasında bugün şöyle bir battaniye aldım. <laughs> A yüz bire gelmişti. Aslında battaniyeye çok ihtiyacımız yoktu ama şey yapmak istedim. Bu şu şekilde triko bir battaniye bu arada. Bunu da genelde battaniyelerimiz hep renkli. İşte e, nohut battaniyeleri sarı almıştım mesela. Annemin ördükleri var işte yeşil tonlarında böyle mavililer falan var ya da penye battaniyeler mavili. Bunu bir tane böyle düz krem rengi olsun, fotoğraf çekiminde falan bunu altına sereyim ya da e, zemin olarak bunu kullanmak için <laughs> aldım. Hastanede de muhtemelen yatağın içine belki böyle bir şey serebilirim. Son olarak hediyelerimize geçelim. Şöyle bir kapı süsümüz var. Bu hediyelerimiz teyzelerden <laughs> gelen hediyeler. Bebeğimizin adını Çınar koyduk. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Ben de bir kapı süsü yaptım bu arada punch nakışıyla. Bunu hastaneye belki bunu götürürüm diye düşünüyorum. Diğeri çünkü püskülleri falan olduğu için karışabilir valizin içerisinde. Hastaneye bunu götürüp diğerini de evde kullanabilirim bir yerde. Bunlardan bir tanesini odasının kapısına, bir tanesini de şimdilik beşiği yatak odasında olacağı için yatak odasındaki beşiğin başucuna asabilirim diye düşünüyorum. Bunu da çok beğendim bu arada.
Böyle bu şekilde. Bu da ahşap e, ahşap plaka. Ben bunları mesela şey sanıyordum. İnternetten bakmıştım daha önce ben de araştırırken. Bunları da ahşap plakalar üstüne yapıştırma zannediyordum. Meğer baskıymış. Bu şekilde olması daha çok hoşuma gitti aslında. Çünkü kırılma ihtimalini azaltacak. Şöyle koyalım. Ve son olarak da yine bir hediyemiz. Şu şekilde bir yastığımız var. Bunlar da hastanede. Kullanmaya da kıyamayacağım hastanede ama yıkadım, ütüledim. Tekrar geçirdim kılıfını ve şunları da ütüledim yine dediğim gibi. Bu da böyle e, nakış işlemesi olarak çok güzel görünüyor. Daha sonra bir de şöyle şeyimiz var. E, tulumumuz. Minnak bir tulum. Ön tarafında böyle küçük bir işlemesi var. Arkasında da şu şekilde bir işlemesi var. Bunun şöyle eldivenleri var. Fiyonkları e, koyu haki yeşili gibi. Çok tatlı. Bir tane de şöyle şapkamız var. Bu şekilde bir set yaptık. Daha doğrusu yapmışlar. <laughs> Bunların da yine bunları bir Instagram sayfasında yaptırmışlar. Bunları yaptırdığımız sayfanın da linkini ya da ismini aşağıya yine bırakıyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Çok çok güzel gerçekten kumaş kaliteleri, yani bebek için çok uygun ve e, işlemeli olması, yani burası böyle baskı değil de işleme olması da çok şık gösteriyor ve bunları da daha sonrasında ömür boyu böyle saklarım <laughs> muhtemelen. Bu şekilde aldıklarımız bu kadardı. Bunları da yıkadım, ütüledim. Bir önceki videomda e, söylemiştim. Hastane çantasına belki yaptırırsak eğer bir takım elbise gibi olan yerine işte, isimli olanı koyarım demiştim. Bunu koyacağım. Onunla bunun yerini değiştireceğim. Bunu götüreceğim yanımda. Çünkü belki fotoğraf falan çekeriz. Güzel olur <laughs> diye düşünüyorum. Bu yastığı da yine yatağının e, kenarına koymak için bu yastığı da alacağım muhtemelen. Bu videoda da size anlatacaklarım bu kadardı. Aldıklarımız artık yani neredeyse tamamlandı. Sadece mesela biberon temizleyicisini aldım ama biberon temizleme fırçası bulamadım. Yoktu, kalmamıştı. O alınacak biberon temizleme fırçası. Yani çok böyle elzem şeyler kalmadı artık. Ekstra ihtiyaçlar kaldı. Hani o bir şekilde daha sonra da alınabilir. Bütün yani acil ihtiyaçların hepsini hallettik çok şükür. Artık bebişimizi bekliyoruz. Sizlerden de dua istiyorum bu arada. Çok çok az kaldı <laughs> doğuma çünkü artık her an olabilir yani. Ee, bir sonraki seferde belki de, yani bir sonraki videoda belki de artık doğum gerçekleşmiş bile <laughs> olabilir.
O yüzden sizlerden de, yani kimin duasının kabul olacağı belli olmaz. Sizlerden de dua bekliyorum. İnşallah kolay bir şekilde doğumumuzu atlatır, bebişimizi alır, evimize döneriz. Hayırlısıyla. Bu arada dediğim gibi bu ürünlerin hepsini çok araştırarak ve e, gerekli gereksiz durumuna göre değerlendirerek aldım. Bunların hepsi gerekli gördüklerim ve e, fiyat performans olarak da ve içerik olarak da bebeğe uygun olabilecek ürünler. O yüzden siz de gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.